iki bin yirmi beş TOKİ Sosyal Konut Başvuruları ne zaman başlıyor? İşte son durum ve detaylar. Ağustos ayının sonuna yaklaşırken, TOKİ iki yüz elli bin Sosyal Konut Projesi için başvuru tarihleri ve şartları, ev sahibi olmak isteyen vatandaşların en çok merak ettiği konuların başında geliyor. iki bin yirmi beş TOKİ Sosyal Konut Başvuruları ne zaman başlıyor? Telif hakkı simgesi para durumu. Milyonlarca kişinin ev sahibi olma hayalini gerçeğe dönüştüren TOKİ konut projeleri, kamuoyunun gündeminde bir yer kaplamaya devam ediyor. Özellikle TOKİ iki yüz elli bin Sosyal Konut Projesi için başvuru tarihleri ve şartları, ev sahibi olmak isteyenlerinin radarında. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi olarak adlandırılan bu proje kapsamında, konutların ihaleleri Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla tamamlandı. Peki, gözler başvuru ekranına çevrilmişken süreç nasıl ilerleyecek? Haberin devamı kanalımdaki detaylı videoda bulabilirsiniz. Kalpten saygı ve sevgilerimle destek için abone olmayı unutmayın lütfen.